Bu deneyin ismi Kuleyi Yıkın'dır. Bu deneyde binaların ucuz parayla alındığı ve nasıl hemen yıkıldığını göreceğiz. İlk ihtiyaçlarımız çay kaşığı, gıda boyası, çay tabağı, çay bardağı, 4 tane küp şeker ya da acı sos var. Ya bir de sürahi. Şimdi ilk yapacağımız şey çay tabağını üzerine kule yapmak. Sonra gıda boyası ya da acı sosu onun içine hafifçe çok az dökmek. Sonra içine dolduğu kadar su koyacağız. Sonra karıştıracağız bunu. Tepedeyse aşağı indireceğiz. Kırmızılaşana kadar bekleyeceğiz. Sonra hafifçe dökeceğiz. Birazdan hareket etmeye başlıyor. Sonra böyle binaların ucuz eşyalarla alındıysa böyle yıkıldığını görüyoruz.